Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesini daha sizlerle kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, dilek ve hacetlerin kabulü için kılınacak namaz ve dua. Dilek ve hacetinin kabulünü isteyen Allah rızası için iki rekat namaz kılar ve hacetinin kabulü için arkadaşlar namazı kıldıktan sonra yüz kırk beş defa Bismillahirrahmanirrahim vel evvel vel ahiru vel zahiru vel batın ve huve bi kullu şeyin alim okur arkadaşlar. İnşallahu Teala Yüce Rabbim dileklerini, hacetlerini kabul eder. Evet, anlamına gelecek olursak bu ifade Allah'ın evrensel, her şeyi kapsayan ve her şeyi bilen bir varlık olduğunu vurgulamaktadır. Vel evvelu ifadesi ilk olan odur anlamına gelirken ve ahiru ifadesi son olan odur anlamına gelir. Ve zahiru ifadesi açık olan anlamına gelirken ve batın ifadesi gizli olan anlamına gelir. Huve bi kullu şeyin alim ifadesi ise o her şeyi bilendir anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.